Sevgili anneler, hepimiz çocuklarımızın kitap okumasını istiyoruz, değil mi? Ama bazen bu konuda çok zorlanıyoruz. Bunun için harika bir yöntemle size geldim. Öncelikle çocuğunuzun sevdiği bir kitabın filmini birlikte izliyorsunuz. Mesela Aslan Kral, Charlie'nin Çikolata Fabrikası, Küçük Prens gibi filmler olabilir. Daha sonra sence bu olaylar kitapta nasıl anlatılmıştır? Gel birlikte bakalım diyerek onu kitap okumaya teşvik ediyoruz. Çocuk zaten hikayeyi sevdiği için eğlenceli bir şekilde kitabını okuyor. Üstelik hayal gücünü de kullanıyor. Artık ona kitap okumak sıkıcı bir şey gelmiyor ve dünyasını zenginleştiren bir maceraya dönüşüyor. Bu yöntemi mutlaka deneyin ve izlediğiniz filmleri yorumlara eklemeyi unutmayın. Bekliyorum.